Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta e, Bed Wars oynuyoruz. Bed Wars'ta yanımda abim var. İki e, V S açacağız. Hadi videomuza geçelim. Şimdi ilk başta şuraya gel. Burada hiçbir şey yok. Elimize ilk başta kum veriyor.
Kumları alalım.
Ondan sonra ben şunları aldım. İlk önce yukarıya çıkıp odun kasacağım. Abim de duyuyor ya.
Duyuyorum.
Evet. Hmm, olabilir. Bir dakika. Güzel gidebiliriz.
Odunları kırmamıza gerek var herhalde.
Var tabii ki. Olmalı. Şimdi gir buraya. İlk önce ondan sonra şuraya gel.
Kırayım şöyle.
Ondan sonra şunları koy koy. Koy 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 koy. E şimdi ne yaptığımı anlarsınız. Koy koy koy. Ondan sonra şunu da şöyle koy. Koy. Ee, Yakup abi yatağını kırarım o. Kırarım hemen. Acımam.
Kırma.
Acımam. Şimdi tek yapacağım şey V S de açacağız. Nasıl yapılıyordu? Kardeş nasıl yapıyordu ya?
Ben karşı taraftaki elmas şeye gideyim. Zümrüt'e.
Of. Al bir tane. Onu
Kum durmuyor ki lan yerinde.
durur ya, oyunun hatasından olduğu için pek şey yapma. Şimdi
Zaten normalde de durmaz.
niye durmaz?
Kardeşim kum aşağı çöker.
A aynen kum aşağı düş çöker. Onu da bilmiyoruz. Tabi biliyorum da şu anda unuttum. Arkadaşlar bu arada ekrandaki solukluğa şey yapmayın. Oyuna böyle yapınca o bu da oyunun şeyi. Yani kusura bakmayın diyeyim. Bir tane aa, yere attım.
Şu yukarıdaki yeşil şeyleri kırayım mı ben?
Kırma. Blokla yapılmıyor muydu? Blokla yapılmıyorsa iyi ya. Çünkü şey daha iyi yapılır. Kazmayı alalım şimdi. Ondan sonra kır bunu veya bunu kırmaya gerek yok. Dur bir dakika. Aldım ya bunu. İlk önce şuraya koy. Ondan sonra şunu şöyle koy. Etrafını çevir. Çevir çevir. Daha güvenli olmasını sağlayacağız. Eğer olabilirse olur. Çok güzel olur. Eğer olamazsa da yani şey olabilir. Fail olabilir. De bence olacağını ben düşünüyorum. Ee, bence ben kazanacağım her zamanki olduğu gibi. Ondan sonra ama belli bile olma.
Çok emin olma.
Belli de olmaz da ben burada sıkıştım. Tüh. Ne yapacağım ki?
Bak. Ee, şunu şöyle koy. Bence artık güvenli oldu. Şimdi ha, sen mi gelmeye çalışıyorsun? Kral hareketi ama yemezler. Geldiğin anda bak üstünde değerli bir şey olmasın. Geldiğin anda çünkü ben öldürürüm. <laughs> Ondan sonra da ben kazanmış olurum. Hmm.
Çok şey yapma.
Eğer benden önce elmasları alırsa şu olur. Daha iyi olur ve o yüzden şu olur. Yani benden önce elması almamalı. Bunu da kır.
Karşıya nasıl gideceğiz biz?
Kardeş, Minecraft'ta kum diye bir şey var. Veya toprakta, taşta öyle bir şeyler var. Bilmiyor musun?
Kardeşim bunlar... Şu yeşilleri kırıyorum ya.
Ya istediğini yap ya. De hile açma tek.
Yok lan. Hile açmasını bilmiyorum. Bir tek game moda geçelim.
Dur. On.
Lan. Olmadı.
Aa. Kum durmuyor ya. Dur ya. E şöyle yapsam durur mu?
Ben yaklaştım.
Kum durmuyor. O zaman ne yapacağız? Şuradan yatağımı kırma lütfen. Kim kimin yatağını kırıyor? Sen gör. Dur bir dakika ya. Şununla da şunu kapat.
Aa, öldüm lan.
E, üstünde değerli bir şey vardıysa oley.
Demir vardı.
Demir zaten sınırsız var. Ü- üstüne gitmedim ha.
Gitmiyor. Gitmedi.
O zaman zaten şeydir. Keşke gitseydi. Ama o zaman da aynen keşke gitseydi. Şimdi benim elimde şey olur. Hmm, ondan ne? He.
Ekranım gelmedi.
Niye gelmedi ki? Şunu şöyle yap. Ondan sonra böyle koy. Şunu şöyle yap. Bunu da böyle koy. Al al odun al. Tuh ya, ben ne yaptım? Ondan sonra şöyle yapayım. Ee, veya yakma biz odun alalım mı? Gamemode'dan. Çünkü şey olur.
Alalım.
Bu odun bize yetmez. E, yeterse de şey olur. Kum yetmez. Yani o haritanın ben şeyini anlayamamıştım. Ee, en iyisi abi almayalım. Boş ver, gerek yok. Olabilir.
Ben yatağımın oraya gitmek için bir game moda geçebilir miyim? Hak ver.
Hayır. Hayır.
Zaten oynayamıyorum, lütfen hak ver.
Hayır. Koy koy. Koy. Ya koy bak, yatağını niye korumuyorsun?
Gidemiyorum. Öldüğüm için gidemiyorum.
Hadi geç game moda. Oyun, oyun hatasından dolayı kusura bakmayın. E, yatağını şimdi istesem kırarım biliyor musun? Ama
Kırma, ben de senin kafanı kırmayayım.
niye kıracaksın kardeş?
Ben öyleyim.
Geldin mi?
Nereye gideceğiz? Bomboş yer.
Game mode'dan yanıma ışınlansana. Ondan sonra da git kendi yerine. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra da on bir.
Işınlanayım, bekle. Kırma yatağımı ama, tamam mı?
Bir de e, odun al. Sadece bir yarım stekte odun al, tamam mı?
Zaten var odun.
Hayır ya, odun yok. Veya git sen. Sen, sen yerine git. Hadi.
Bir saniye.
Yakup abi gitsene.
Bir saniye çıkamadım. Ekranım kilitlendi.
Ya kardeşim o zaman niye Game'dan çıkıyorsun? Çıkmadan hemen gitsene yerine. Bak yatağını kırmak üzereyim.
Gidiyorum gidiyorum.
Yatağını kırmak üzereyim. O zaman zaten G G olurum. Hmm, kazanmış olurum. O da olur ya benim için. Güzel G G olmak.
Bekle odunumu alayım.
Arkadaşlar artık e, bu, artık bu videodan sonra veya e, bu videodan da şey önce e, her gün video atmaya devam edeceğim. Yani video atmaya her gün başlayacağım daha doğrusu. Daha yeni başlayacağım için bunlar şey olabilir. Benim faillerim için kusura bakmayın. Failim bence var değil mi? Çok var.
Yani var.
Hmm. Neyse yanına geliyorum. De ben burada kesin düşerim ha. Parkur çekecektik de parkur şey olmuyordu. İkimiz de parkurcu değiliz. Vallahi düşeceğim diye üç buçuk atıyorum. Olabilir ya. Ama aslında şey. Hmm. Hmm. Yaklaştı mı?
Gene öldüm.
<laughs> Kaç tane odunun var senin?
Bayağı vardı ya.
Kaç tane? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir şey oldu onunla ne? Ve de biz şey yaptık. Bunları birazcık koyduk, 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 koyduk. Ondan sonra birazcık odun aldık. Çünkü buraya kadar gelemiyorduk. Gelsek de şey olmuyordu. <laughs> De şey gitmiyor.
Sen öldün.
O, o çok güzel. O özellik. Yatağını kıracağım. Önce seni öldüreceğim.
Göreceğiz kardeşim.
De bu çok şey olmuyor ki.
Ben gitmek üzereyim. Aldım eşyalı.
Gel lan buraya.
Ama bana ne ya?
Yatağını kırayım mı?
Kırma ya.
Kır, kırayım mı?
Kırma.
Gel, şu anda neredesin?
Kır ya, kır. Kır. Kır vallahi kır.
üç, iki ve Bir. Oldu la. Gigi. Oldu. Cici olduk. Ee, hadi. Ondan ondan ne? Ee, video güzel oldu bence. Arkadaşlar siz de e, abone olup yorum atmayı unutmayın. Ee, ondan ne?
Yağız senin yanına geliyorum. Bana bir bak.
Baktım. Ne oldu?
Görüyorsun değil mi?
Evet.
Şunu yapmak istiyorum senin için.
Hadi kavga edelim. Sen de bana vur. Ana öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz burada bitsin. Görüşürüz. Bay bay.